Kazma mı var burada? Her şey var burada.
Ufak kazma var. Şuraya oynam. Görüyor musun? Şey yakaladı ama.
Kazma mı var burada? Her şey var burada.
Ufak kazma var.
Bu var.
Şuraya oynamışlar biliyor musun?
Ben oynadım onu ama e tabi öyle. Yani malzeme yok, elimde şey yok yani alet yok. Ne bileceğin ne çıktığını.
Abi sence burası patlatma mı yoksa tarihten böyle kalma mı?
Allah her şey olabilir. Bura tarihten kalma ya, patlatma değil.
Anlamadım. Patlatma değil yani, böyle burası değil mi?
Yok. Bura kalp işareti zaten.
Kar.
Ama kalbin olduğu yerde diyorlar şey olur.
Boş konuşan insan, geveze insan
Bir şey yakaladı ama.
düşürdü beni.
Neymiş bu?
Çivi.
Tel parçası.
De. Şey çekiçe çekiç ama ha.
Bunu özel yaptırdım ya. Biradere yaptırdım. O kaynakçı biliyor musun?
Ben de öyle Bizim burada var kaynakçı.
Dur abi.
Evlenip tenke bile yaparım diyor, tenke.
<laughs> Burada ben iki tane şey buldum biliyor musun? Altın taneci. Böyle damla gibi var ya.
Ee,
Ona benzer. Adam buradan almış ya. Götürmüş buradan. Malzemeyi götürmüş yani, anlıyor musun?
Ya dur oraya vurmuyor değil mi? Senin sağ ayağının olduğu yere Deniz
Ya.
algılamaz. Demek ki en aşağı kırk santim.
Yok onu ben şey için yapıyorum abi. Hani metal falan varsa bu tarafta onları temizleyelim, daha bir iyi sinyal alalım diye.
Ee, doğru. Belki dediğin gibi metal de olur.
Anladın? Ha.
Bak şimdi o çiviye belki yaptı.
O çiviye bu kadar atmazlar değer ya.
Ver bakayım makine.
Küflü ötüyor.
Abi adam şey ne diyor görmüyor musun? Deniz abi diyor. Kaçırma şansı sıfır diyor.
Görüyor musun?
Ha şimdi orada vermiyor. Az önce veriyordu.
E çivi vardı ya.
Ha yine veriyor ya.
Bak burada.
Orada da veriyor.
Burada. Burada zaten var da. Şu arada da sinyal alıyor. Tut bakayım. Şu arada sinyal var ama büyük ihtimal bu da çivi olabilir.
Deride. Çividir.
Ha?
Bu zaten kırılıyor be abi.
Ne o? Yeni güncel malzeme.
Hayır be abi. O
Eski.
Eski.
çıkardım var. Çok eski kurumuş artık bu.
Değerli ötüyor. Çok küflü şeylere.
Yok. Burada abi, burada. Olay burada. Tamam mı?
O arasını patlatırız bize.
Burayı bu şekilde patlatacağız.
Patlatırız.
Efendim abi.
Patlatırız orayı.
İyi abi bakıyoruz bir yerlere hayırdır? Şey, Yıldırımlar yanında değil misin?
Hadi.
Bura onlar gitmiş genceller.
Ver bakayım bak. Makineyi ver.
Ha, tamam abi onlar gitmiş genceller ikisi oturuyor şurada. Biz bir abi var Bursa'dan da onunlayız.
Görüyor musun?
Ee, tam orada başlıyor galiba deniz zaten iş.
Ya, tamam ya tamam hadi be.
O yamaçta başlıyor.
Şu arada bir metal parçası var. Anladın mı? Şu arada bak.
Çividir orada bir biraz.
Büyük ihtimal çivi.
Çividir.
Çalışıyor mu ya?
Şimdi
Ha. Ha.
Nasıl yakalıyor?
Şu arada bir yerde gitti gene.
Küçük bir şey herhalde onlar.
Çok küçük bir şey.
Allah.
Avuçta toprağı.
Yok.
Allah Allah.
Şu arada bir de. Allah Allah.
Derinde galiba. Ama sert bir taş ya.
Gitti.
Aldım burayı rüzgarla şeyle.
İçinde kayanın.
Ayağının içinde.
Kayanın içinde. Sertmiş baba.
Onu diyor.
Nasıl yapmışlar, neyle yapmışlar, bunu yapmışlar ya.
Görüyor musun?
on beş santim var bir kere deniz. on on beş santim içeride.
Çok zor algılıyor zaten.
Evet. Yakaladı mı?
Ne ki acaba metal ama ne?
Altına da aynı öter, bu her şey aynı öter.
Bu metal dedektör o yüzden.
Biliyorum, anladım ben, metal dedektörü ayrı konu da.
Ya bakarsın bir. Şuna bakalım be abi. Değerli mi? Değeri neymiş bu? Şu arada bir yerde.
Ya.
Bu bağlantılı onlar, o öbür günü.
Ha şimdi.
Bu ne?
Değersiz bu.
Ötüşü bak burada ötüşü başka, burada başka.
Öyle mi?
Ama onun altında ne olabilir ki?
Heh.
Taşın altında.
Altın diyor, altın.
Altın diyor. Kırarız onu.
Tamam ne zaman patlatıyoruz Deniz abi onu? Şimdi sen ne dersen o.
Büyük ihtimal.
Ne zaman patlatalım burasını? Sen olmadan biz elimizi sürmeyiz.
Hayatta biz
Şeref namus sözü.
öyle zaten abi.
Bak.
Hı.